Özlem Çerçioğlu Özgür Özel'e sorulmuş.
Nasıl yastığa başını koyup da namusluyum, insanım, ben uyumaya hazırım falan diyebilirsin, iç huzurum var diyebilirsin. Aziz İhsan Aktaş'ın Türkiye'de en çok çalıştığı belediye, ikinci belediye Kütahya, birinci belediye Aydın. Ben Aziz İhsan Aktaş çalıştığı belediyeleri başkanlarına alın içeri tıkın demem. Bir suç varsa ihalede Sayıştay bakar, suç duyurusunda bulunur, yargılanır. Siz Aziz İhsan Aktaş'ın çalıştığı herkesi CHP'li ise suçlu, değilse dokunulmaz kabul ettiniz. %13'ünden biz 87'siyle AK Parti çalışmış. AK Partilileri ellemiyorlar, CHP'lileri. Şimdi yeni bir fazdayız. Özlem Çerçioğlu'na gidip şunu söylüyorlar. Aziz İhsan Aktaş'la çalışmışsın, ya içeri atıl ya gel partime katıl. Olay bundan ibarettir arkadaşlar. Özlem Çerçioğlu suçsuz olduğunu iddia edip bu haksızlığa karşı içeride yatan bu kadar mert adam varken bu mertliği gösteremeyip Tayyip Erdoğan'a karşısına 3 kere rakip çıkarıp Cumhuriyet Halk Partisi adayını yenemeyen Tayyip Erdoğan'ın Aydın'ı almaya kelime oyunu yapıyor. Ne kadar Aydın var yarın için. Lan sen Aydın'da tekme tokat kovuldun 31 Mart'ta. Üçüncü kez, dördüncü kez yendik seni. Sen Aydın'ı almak Aziz İhsan Aktaş üzerinden ya içeri tıkıl ya partime katıl demekle oluyorsa ben sana ne diyeyim? Bu mu mertlik? Bu mu senin siyasetteki mücadele gücün? Böyle mi alacaksın Aydın'ı? Bir dahakinde yine alacağım Aydın'ı. Ege'de bir tane ilde kaldın mı? Kilis'i almışım ben, Kastamonu'yu almışım, Kırklareli'ni almışım, Kırıkkale'yi almışım. Böyle mi alacaksın Aydın'ı? Ya içeri tıkıl ya partime katıl. Yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun. Kütahya Belediye Başkanı Aziz İhsan Aktaş'la çalışıyor. Onun dosyası Kütahya'da. Bizimkilerin hepsi burada. Aydın'a da aylardır ucundan gösteriyorlar onu. Bir de dikkatle izleyeceğiz bakalım. Cant firmasını. O Cant firmasının cart diye iflası ne duruma gelecek göreceğiz bakalım şimdi. Günlerdir Aydın'daki bütün belediye başkanlarımıza gel beraber gidelim, gel beraber gidelim. Efeler ilçe başkanına attır kendini partiden bahanem olsun. İnat ettim atmadım o namussuzu partiden. Sırf bahane vermemek için. Aha da cat diye ortaya çıktı şimdi. Kabak gibi ortada şimdi. CHP'lilere içeri, buna da ucundan gösteriyorlar. Ya partiye geleceksin ya içeri gireceksin. O da bunu tercih etti. Ekol TV oldu mu cevap?
Efeler ilçe başkanına partimiz aleyhinde dünya kadar açıklama yaptırtıyor. Biz onu disipline açacağız, o da bahane edecek. Benim ilçe başkanımı, benim tuttuğum, benim ekibimde olan kişiyi bilmem ne. İlk ilan edilen belediye başkanıdır. Neden? Kemal Bey'in sözünü çiğnememek için. Aydın'ı alacak CHP'li mi yok? Kemal Bey ilan etmişti. Dedim ki kimseyi Kemal Bey'in ilan ettiği hiçbir belediye başkanını göstermemezlik yapmayız dedik. Bizim o mertçe tutumumuza karşı yaptıkları bu. Ama hadi bakalım bundan sonrasını görelim. Hadi görelim. Aha Ekol TV. İlk haberi sen veriyorsun ya. Al bunu da ver. Ekol TV'ye söylüyorum. İlk ne güzel sordu. Bu sefer çok değerli savcı şunu başardı. Gidip de onu içeri atmak yerine ya da avukat yollayıp da başka bir yola sapmak yerine Tayyip Bey'e ya içeri atıl ya AK Parti'ye katıl. İlk kez Ekol TV duyuruyor şimdi. Tebrik ediyoruz. Çok iyi gazeteciyiz, hızlı veriyoruz haberi dediniz ya. Ben de ona katılıyorum. Çok hızlı verdiniz haberi. Ya içeriye tıkıl ya AK Parti'ye katıl formülüyle Özlem Çerçioğlu yarın AK Parti'yi aydınlatacakmış. Olmaz olsun öyle aydınlanma. Olmaz olsun. AK Parti'nin kara düzeni.
Sayın Genel Başkan İmamoğlu bir röportaj verdi ve adaylığım resmi olarak engellenirse başka bir aday çıkar dedi. Bu da başka bir adayı da Cumhuriyet Halk Partisi'nden destekleyeceğine dair ilk neredeyse yorum oldu. Bu konuda neler söylersiniz?
Aksi nasıl düşünülebilir? Aday gösterilebilmesi için en büyük mücadele verilecek. Çünkü adayı benim adayım değil, partinin adayı değil. 15,5 milyon kişinin 23 Mart'ta
Okey, yani burada da diyor ki işte tabii ki olamazsa falan. Hep beraber karar vereceğiz diyor. <laughs> Gerçekten çok güldüm yani. Yalnız buradan da Kemal Kılıçdaroğlu çıktı ya. Çünkü Özlem Çerçioğlu, şimdi sizler de yazıyorsunuz Aydınlı olanlar tartışmalıydı diye. Sokak hayvanları katliamları falan çok gördük Aydın'da. Tartışmalı bir isimdi diye Kemal Bey ilan etmişti. Kemal Bey'in ilan ettiği birisini geri çekmiş olmayalım diye gösterdik <laughs> Özlem Çerçioğlu diyor. Buradan da Kemal Kılıçdaroğlu çıktı. Hepiniz sormuşsunuz jant firması, jant firması dediğin ne diye işte borsada öyle geçiyor jant firması denilen ismi firmanın eşinin Özlem Çerçioğlu'nun firması. Borsada Özlem Çerçioğlu AK Parti'ye geçecek haberi çıktığından beri %6 yükseldi dedim ya, o firma işte onu söylüyor Özgür Özel. Onu yakından izleyeceğiz bakalım ne olacak diyor. Ya AK Parti'ye katıl ya içeriye tıkıl. Formül bu. İlk kez de Ekol TV'ye söylüyorum diye çıkıştı Özgür Özel. Ama benim gördüğüm kadarıyla Özgür Özel de gergin tabii yani. Gergin adam.
Hangi bir şeyle uğraşsın? Ya çok zor. Bence CHP Genel Başkanı, yani en zor dönemlerden bir tanesi şu anda CHP Genel Başkanı olmak için, gerçekçi olmak gerekirse. Gerçekten çok zor. Yani yumruklar sağlı sollu, sağlı sollu geliyor. Hiç olmadığı kadar güçlü bir iktidar var. Bakın vesayet değil. Güçlü bir yapı var ve şeyi belli değil. Kırmızı çizgisi belli değil. Şu anda iktidar. Her an her şey olabilir. Her an her yere yönelebilir. Hiç belli değil. Bir şey öngörmek mümkün değil yani. Çok zor. 19 Mart'tan sonra başka bir merhaleye geçildi Türkiye siyasetinde. İktidar CHP'den parça parça koparıp yemeye çalışıyor. Yani gözlerimizin önünde yaşadığımız budur. CHP ise şu anda ayakta kalma mücadelesi veriyor. Aslında CHP'nin bu işte son komisyona, işte Kardeşlik Dayanışma Komisyonu'na girmesini de oyunun içinde kalma, oyunda kalma hamlesi olarak okumak lazım. Yani bu tip gelişmeler oldukça biraz daha aslında net, bana sorarsanız yani benim açımdan, okuma açısından tablo daha net ortaya çıkıyor. Karşımızda bu var. Çok güçlü bir iktidar var. Her şeye rağmen son derece güçlü bir iktidar var. Ve muhalefeti ringin köşesine sıkıştıran, yumruk yumruk kanatan bir iktidar var. Muhalefet hayatta ve oyunda kalmaya çalışıyor. CHP muhtemelen, CHP'nin oyun planı şu: hayatta kalmak. Şu aşamada nasıl hayatta kalacak? Seçime kadar ve Türkiye'yi nasıl bir ortamda seçime götürecek ana muhalefet partisi? Dolayısıyla CHP'nin komisyona katılma hamlesini falan da gerçekçi olup buradan okumak lazım.